Hoş geldiniz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Öncelikle tabii ki kazanmak çok önemli. İç sahada fire vermek istemiyoruz kendi sahamızda. Uzun bir maraton lig, henüz başındayız ama ne olursa olsun iç sahadaki maçları kazanmak istiyoruz. Bu milli maç dönüşleri her zaman zor oluyor. Bazı oyuncularımız çok uzak yoldan geliyorlar çünkü. İşte Atiba gibi, Larin gibi, onları bugün kadroya alamadık. İkisini birden. Dün akşam üzeri geldiler İstanbul'a. O yüzden onları kullanamadık bu akşam itibariyle. Geç gelen oyuncularımız, 3 maç oynayan oyuncularımız, bazıları oynamadılar milli takımlarında. Doğal olarak tabii moraller de bozuluyor oynamadıkları zaman. Biraz toparlamak kolay olmuyor bu dönüşlerle. Bu maçlar her zaman zor oluyor ama kazandığımız için tabii ki mutluyuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Artık bütün konsantremiz çarşamba günkü Şampiyonlar Ligi maçına başlıyoruz, Şampiyonlar Ligi'ne. Umarım hem Türkiye için hem Beşiktaş için iyi bir serüven olur diye düşünüyorum.
Evet, Yeni Malatyaspor maçı ile ilgili soruları alalım. Ogün Bey buyurun.
Ogün Şahin, Sabah Gazetesi. Hocam, Miralem Pjanic transferi Beşiktaş'a gelirken büyük sansasyon yaratmıştı. İlk maçındaki performansını nasıl buldunuz? Ve diğer oyuncular, Michy Batshuayi bugün ilk golünü atmış oldu Beşiktaş formasıyla birlikte. Yeni transferlerinizin seviyeleri nedir? Özellikle Pjanic.
Şöyle söyleyeyim. Doğal olarak bir alışma süreci olacak. Kolay değil. Başka bir takımdan geliyor. Başka bir şehre geliyor. Başka bir oyuncu grubunun içine geliyor. Başka bir oyuna geliyor. Kolay değil alışması ama yani sonuçta yabancı olduğu bir iş yapmıyor. Futbol oynuyor. Alışır diye düşünüyorum. Bugün de ne kadar kaliteli bir oyuncunun olduğunu umarım görmüşsünüzdür. Yani çok kaliteli bir ayak, çok akıllı bir oyuncu. Bizim için çok değerli bir oyuncu, çok önemli bir transfer. Batshuayi de öyle. Tabii Alex'in sakatlığı bizi üzdü. Yani Alex'le konuştuk, yani hangi bölümde kullanalım diye. Aslında son bölümde de kullanabilirdik ama o son bölümde oynamanın daha zor olduğunu düşünüyor. Ben de o yüzden kafadan oynattım. Ama tekrar sakatlığı nüksetti. Bu tabii bizim için üzücüydü. İnşallah umarım çok uzun bir sıkıntı olmaz onun içinde. Çünkü gerçekten değerli bir oyuncu. Ama aldığımız oyuncular, olan oyuncularımızla güzel bir birliktelik yavaş yavaş yakalıyorlar. Umarım bundan sonraki süreç hepsi için daha iyi olur.
Bozan Bey.
Hocam, hafta içi bir röportajınızda Can Bozdoğan'la ilgili konuşmuştunuz. Onu kullanmak istiyorum demiştiniz ve Alex'in sakatlığının ardından da sahaya sürdünüz. Performansını nasıl değerlendirirsiniz? Fizik olarak da çok oldukça yeterli görüyordunuz Can Bozdoğan'ı.
Yani genç bir kardeşimiz, Almanya'da büyümüş, orada eğitim almış, fizik olarak iyi, oyunsal anlamda da yavaş yavaş güçlenecek. Yani bu tabii seviyeler kolay değil. Ve onun biraz alışma süreci olacak. Biz onu böyle kullana kullana bir yere getirmeyi, yani onun seviyesini yükseltmeyi düşünüyoruz. Umarım ileriki dönemde onu da kullanacağız zaman zaman lig maçlarında, belki Şampiyonlar Ligi maçlarında. Onu tam şu anda söyleyemem. Hani kimi nerede kullanacağımızı şu an karar veremeyiz. Maç maç bunlar değişecek ama mutlaka onu bir yerlerde değerlendireceğiz. Umarım o da ona verdiğimiz bu şansı iyi kullanır.
Ali Aydın.
Hocam geçen sene dar bir kadro vardı. Bu sene geniş bir kadro kuruldu. Mesela Atiba ile Larin'i hem milli takımdan geç döndüğü için, hafif de sakatlıkları olan oyuncular olduğu için. Bugün mesela o geniş kadronun verimliliğini kullanabildiniz mi? Bir de Karagümrük ve bu maçta özellikle Beşiktaş ilk 10-15 dakika inanılmaz baskılı ve coşkulu oynuyor. Yani neredeyse rakip kendi sahasından çıkamıyor.
Evet.
Şimdi oyuncuların birbirlerine alışma süresi de tamamlanınca ne kadar bir sürede bu takım yani birbirine oynama alışınca bu tempoyu daha da yukarı çekeceksiniz?
Şöyle bağlayayım o mevzuyu. Doğal olarak kendi sahamızda oynuyoruz ve önde agresif baskılı başlamamız gerekiyor ki oyun mantalitemiz zaten bu. Ama skoru erken aldığınız zaman 15-20 dakika sonra oyun normal olarak normale dönüyor. Oyuncular da normale dönüyor, rölantiye dönüyor. Belki skor alınmasa bu daha uzun süre devam edebilir ama skor erken gelince oyun daha da rölantiye dönüyor. Bu da bir de arka arkaya sakatlıkların gelmesi, iki tane mecburi sakatlık, işte 65 gibi 3 tane daha hamle yaptık. Oyuncuları değiştirdik. Onları da çarşambaya biraz dinlendirmek istiyoruz aslında ama bu tempo tamamen oyunun gidişatıyla ilgili, tabeladaki skorla ilgili. Yani bu o 15-20 dakikalık tempo oyunun tamamında hiçbir takım öyle bir tempoda oynayamaz zaten. O oyunun belli bölümlerinde olur. İlk 15 dakikada olur. Ne bileyim ikinci yarının başlangıcındaki 15 dakika. Arada yani oyunu bölümlere bölersek oyunun tamamını 90-95 dakikalık bölümü arada 10-15 dakikalık bölümlerde bu tür baskılı oyunlar izleyebiliriz. Bu da tamamen oyuncu grubuyla ve tabeladaki skorla alakalı.
Son iki soru Mehmet Bey.
Geniş kadro.
Hocam tebrikler. Çok değerli oyuncular transfer etti Beşiktaş ve çok ayağına mahir oyuncular transfer etti. Fakat zemin konusunda şikayetiniz var mı? Zeminle ilgili görüşünüz nedir?
Yok, zemin bence gayet iyiydi. Zeminde bir problem yok. Yani ufak tefek aksaklıklar oyun zeminde oluyor ama Biz de konuştuk. Milli maçta da biz zemini dışarıdan gördüğümüzde çok beğenmemiştik milli maçı seyrederken. Yeni yapıldığı için bu sezon zemin oturması biraz zaman alacak. Yani Eylül, Ekim gibi zemin çok daha iyi olacak. Onu biliyoruz. Hani bazen top mop sekiyor, işte bir şeyler oldu. Evet, ben de gördüm onu maçın içerisinde ama ya o tür yani zemine çok yani iyiydi, kötüydü onu bağlamak çok doğru değil ya. Zemin çok iyi değil belki ama çok kötü de değil bence. Daha da iyi olacak ama.
Emre Zabunoğlu, Beyaz TV. Hocam Sinan Engin Batshuayi için en az 20 ve üstü gol atar dedi. Sizin ondan öyle bir gol beklentiniz var mı? Bir de sizin takımlarınız hep hücum performansıyla övülüyor ama bir yandan da gol yemeyen Beşiktaş var. Biraz da bu yönünün övülmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Yani 4 maç oynadık, gol yemedik. Evet, bu ya işin savunma boyutu bizim için çok değerli. Önde oynadığımız için savunmayı da önde yapıyoruz. Yani üçüncü bölge hücum diyoruz ama aslında biz üçüncü bölge savunma yapıyoruz biraz. Onu da söyleyeyim. Ben onu herkes pres diyor. Üçüncü bölge hücum, yani hücum presi diyor. Yani hücum presi orada savunma da oluyor, fark etmiyor yani. Savunmayı önde başlatıyoruz. Üçüncü bölgede savunmayı başlatıyoruz yani olabilirse. Yani oradan çıkabilirlerse, gelebilirlerse işte üzerimize gelebiliyorlar. Yani bazen oluyor, yani bir sürü takım var bu tarz oyun oynayan, Avrupa'da da var, milli takımlarda da var ama işte yani onu doğru yapmadın mı, oradan çıkardın mı da maalesef arkada sıkıntı yaşıyorsun. Ama bugünkü oyuna baktığımız zaman bilmiyorum, hiç pozisyon vermedik herhalde. Var mıydı pozisyon yani? Bence çok iyi bir oyun oldu yani. İstediğimiz zaman oyunun temposunu yukarı çıkardık. İstediğimiz zaman tempoyu aşağı düşürdük. İstediğimiz zaman oyunu tamamen pasa döndürdük. Yani oyuncularım onların hepsini çok sağlıklı bir şekilde bugün yaptılar diye düşünüyorum. Ayrıca 4 maçta da gol yemememiz, neredeyse bu maçların 2 tanesinde 3 tanesinde hiç pozisyon vermedik. Yani bu da bizim için çok önemli. Demek ki kendimizi yavaş yavaş daha da geliştiriyoruz. Bu tarafı da bizim için çok daha iyi diye düşünüyorum.
Batshuayi'nin gol beklentisi Sinan Engin'in.
Yani oyun santraforun gol atması, santrafor gol atabilir. Yani 20 tane mi atar, 15 tane mi atar, 10 tane mi atar onu bilemem ben yani. Onun yorumunu yapamam. Ama santrafor yani işi gol atmak. Yani sonuçta atıyorum Beşiktaş gibi takımda santrafor oynuyorsan gol atarsın yani, zaten bu kadar önde oynayan takımda herhalde atar yani bir 10, 15, 20 atar diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani, belki 10 tane atar, belki 30 tane atar. Onu ben bilemem. Onu sezonun ikinci yarısının sonlarında tekrar konuşuruz.
Övünç Bey'le bitirelim.
Hocam bugün Dortmund'un da maçı vardı. Belki daha sonra takip edeceksinizdir, belki izlemişsinizdir. 3 kere geri düştüler ama oradan 4-3 çevirdiler.
Evet.
Vazgeçmeyen çok tempolu bir takım. Siz de vurgu yapmıştınız buna.
Evet.
Ve Haaland da çok formda. Onunla ilgili ne söylersiniz?
İzledik bugünkü maçı. Canlı izledik televizyondan biz. İyi bir takım, çok tempolu oynayan, ofansif hattı güçlü olan ve çok çabuk fazla adamla hücuma çıkan bir takım. Ama dönüşünde de bir o kadar sıkıntı yaşayan bir takım. İşin o tarafı da var. Yani çift taraflı değerlendirmek lazım. Hücumu çok iyi çıkıyorlar ama dönerken de dönemiyorlar. Biraz o bölümü de var işin. Ama güçlü takım. Şampiyonlar Ligi'ne çok alışık bir takım. Her sene oynayan bir takım. Güçlü bir takım. <clears throat> Biz kendi hazırlığımızı yapacağız. Kendi oyun planımızı belirleyeceğiz ve O gün için alınabilecek en iyi sonucu almaya çalışacağız. Umarım ülkemiz adına, Beşiktaş adına iyi bir başlangıç olur. Özellikle oyunsal anlamda bizi tatmin eder. Yani o tarafı çok önemli. Yani oyunsal anlamda tatmin etmesi gerekiyor. Skor anlamında değil. Skor en son bakacağımız iş. Önce oyuna, ne bileyim fizik gücüne, ikili mücadelelere, tempoya bakacağız. En son skora bakarız.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz.